Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni güne hoş geldiniz. Bugün günlerden salı. Alyoş'umu bugün ilk kez bir okula yolladım arkadaşlar. İyi gitti. Biraz toparlandık artık. Şimdi Alyoş'umla arabaya bindim. Öğlen şimdi saat 3'e geliyor. Saat 3'te randevumuz var. Saçımızı kestireceğiz Alya'yla birlikte. İlk kez Alya'mın saçlarını da kestireceğim. Fazla kestirmeyeceğim. Biraz şöyle şu kadar falan kestiririm herhalde. Uçlarından. Bir de kendi saçımı da kestireceğim. Bayağıdır gitmiyorum. Hanım ablayı da özledim. Aslında geçen hafta gidecektik ama hastalandık. Gidemedik. Yani o yüzden şimdi yeniden şey yaptım. Afspraak aldık. Gidiyoruz işte. Hadi bakalım, orada görüşürüz inşallah. Evet arkadaşlar, ben saçımı kestirdim şimdi, bakın şöyle. Hanım abla saçımı böyle bir de fönledi. Kısa yaptırdım arkadaşlar. Saçımdan çok bıktıydım. Şimdi sıra Alya'da. Bakın şimdi sıra Alyoş'umda. İlk kez Alya'nın saçını kestiriyoruz. Hem de şöyle. Hadi bakalım. Alya'nın saçı ilk kez kesiliyor şimdi.
Çok güzel olmuş. Maşallah. O benim şey nereye gitti hanım ablam? O ya da. Kom je met mij hier?
Ja.
Doe maar, kan je het zien? Anders gaan we even pakken, even een beetje.
Even voorkant voor je nog even. Hier zitten.
Eve gitmeden bir Ayf'tan şöyle.
Anne benimki ama daha çok. Anne benimki daha hızlı bitti.
Evet.
Seninki
Ayf'a geldik. Eve yemek alıyorum arkadaşlar. Kendime bir tane Adana dürüm aldım. Orhan'dan Alya'yı da Adana'dan tavuk menü aldım.
Acıktın mı annem? Evet. <laughs>
Tamam.
Şöyle yiyoruz arkadaşlar. Ben de şöyle kendime Adana dürümü aldım. Evet arkadaşlar, biz eve geldik. Şöyle Orhan bunu heater, sıcaklık veriyor. Franda için aldık bunu Action'dan. Bugün geldi bu. Daha yeni postacı getirdi ya. Bakalım Orhan bir bunu yapsın. Prensesim de burada. Bakın prensesimin saçı.
Anne orada iki balon görüyorum.
Evet. Bayağı büyükmüş oraya. Ben bu kadar büyük olduğunu bilmiyordum. Bu arada arkadaşlar saçım böyle benim.
Bitti.
Bayağı bayağı kısa oldu saçım ya. İyi oldu ama arkadaşlar çok uzun olunca da çok zorlanıyordum. Saçım hemen uzuyor zaten geri benim. Bayağı şöyle. Bence de güzel oldu. Arkadaşlar yeni güne hoş geldiniz. Bugün günlerden cuma. Herkese hayırlı cumalar. Ben çıktım vallahi işe gidiyorum. Sabah Alya okula gitti. Ondan sonra da ben şeye gideyim. Az yattım, DK'ya falan bir uğradıydım. Bir şeyler yaptım öyle. Az makarna falan yaptım. Az da şimdi makarnadan az da dün çorba yaptıydım. Şöyle karışık çorba, mercimekli, nohutlu falan. Bir şeyler yaptıydım arkadaşlar. Onlardan bir şimdi azıcık koydum da teyzemgile bırakacağım. Arda'dan Berkan belki yerse diye. Ondan sonra da doğru işe bakalım teyzemin evi ne durumda. Çok güzel banyosunu yaptırdı, tuvaletini yaptırdı, mutfağı yapılıyor şu an herhalde. Dedim bir bakayım. İşe gitmeden bir küçük yarım saatim falan var. Bir buraya uğrayıp ondan sonra doğru işe arkadaşlar. Bakalım işte durumlar nedir?
Ja. Oh, wat heel mooi.
Teyzemin yeni mutfağı.
Ja, lekker muziekje op de achtergrond. Pak je die ook mee of niet?
Ja, die pak ik mee.
Ja,
<laughs> Güzel bembeyaz mutfağı olacak teyzemin de.
Teyzemin yeni banyosu. Arkadaşlar bakın şunlar da çok güzel. Bir gün teyzem hemen bir çeki düzen verdi banyosuna. Aa, burada iyi olmuş dolap. Ya görmediydim o dolabı ben. Şöyle şurası da böyle kabin oldu. Kapılı. Teyzem gibi bayağı da hep iş yapıyor. Oğlanlar da boya yapıyor. Buraları boyuyor böyle bembeyaz her yeri. Bu lambaları Ikea'dan aldıydık teyzemle birlikte. Bakın burada da çok güzel bu lambalar da. Bence ama benim mutfağıma teyze bu lambaların siyahını alayım.
Ik heb zwart voor de keuken.
Ya. Çok güzel tuvaleti de böyle oldu. Hepsi yenilendi. Arkadaşlar bu arada saat 10.30'a geliyor. Ben de hala işteyim. Arkadaşlar bugün de bizim iş yerinde şey, yani bizim iş yerinde değil de Hollanda'nın bir bölgesi yani suları şey oldu. Pislenmiş mi ya, veya öyle bir şey oldu. Pislendi galiba. Su içemiyoruz. Normal şeyden yani. Türkçesinin adını bilemedim. Buradan su içemiyoruz. O yüzden şey yapıyoruz arkadaşlar. Bu suyu önce kaynatman lazım. 3 dakika kaynadıktan sonra kullanabilirsin. Bu herhalde böyle bir dediklerine göre bir 10 gün falan sürecekmiş. Bizim iş yerinde de çok büyük bir problem oldu arkadaşlar. Bugün ilaçları veriyoruz, su veremiyoruz yanında. Bugün ilaçları resmen içecekle verdim. Ondan sonra işte çünkü suları kaynatıyoruz bakın. Ne kadar uğraşıyorum burada. Bayağıdır hepimiz uğraşıyoruz. Suları kaynatıyoruz. Bu şimdi 3 dakika kaynadı. Bunun altını kapatıyorum. Bunlar soğuduktan sonra şişelere dolduruyorum. Böyle şişelere doldurdum arkadaşlar. Bu sular hepsi temiz su. Burayı da böyle şişeler koydum. Bunları da dolduralım diye. Bu sular soğuduktan sonra şişelere koyup, çünkü yarın sabah yine ilaçlar dağıtılması lazım. Su içilmiyor. Bu sudan mesela çayda yapıyoruz. Kahvede yapmamız lazım bu sudan. Bayağı işte ne kadar kaynatırsak yani o kadar kullanabiliriz. Akşamüstü kaynattım ama su imkanı yok. Soğumadı. Yani soğuk suyun içine koydum geri soğusun, çabuk soğusun. Çünkü ilaç saati geldi geçti. Ondan sonra artık dedim şöyle bir <laughs> içecekle artık ilaçları verdim arkadaşlar. Yapacak bir şey yoktu.
Vallahi böyle bakalım bu kaç gün sürecek. Böyle bu çevrede arkadaşlar, bizim oturduğumuz çevrede bayağı bir büyük bir bölge. Herhalde hiçbirisi su kullanmayacak şimdi 10 gün. Ve marketlerde falan herkes gitmiş hazır su almış, öyle duydum. Bilmiyorum, ben işteyim şu an ama marketlerde falan hiçbir yerde su şu an satılmıyormuş. Bilmiyorum. Hadi hayırlısı olsun bakalım. Ben de bilmiyorum arkadaşlar. Saat 10.30'a geliyor. Ben birazdan çıkarım, eve giderim. Gece gelecek iş arkadaşım da gece çalışacak olan. Bunları artık sular soğuduktan sonra bu şişelere doldurur. Hazırladım koydum böyle valla. İnşallah yeter sabaha kadar, bilmiyorum. Göreceğiz. Ve size bunu göstermek istiyordum arkadaşlar. Bakın bu sıcak veriyor. Yeni Action'dan aldık. Orhan bunu kurdu buraya. Çok güzel. Akşamları burada bayağı soğuk oluyor biliyorsunuz verandanın içi arkadaşlar. Bu güzel bir sıcaklık veriyor Action'ın. Galiba 70 euroya aldıydık onu da. Şöyle bakın, şurada da ceviz aldım. Ceviz aldık. Geçen kilosunu 3,5 euroya aldık. Bunu da böyle şey babama aldım. Az da yaştı biraz, şöyle koydum kurusunlar diye. Güzel ama cevizler. Gerçekten. Şöyle. İşte böyle arkadaşlar. Bunu size göstermek istedim. İsteyeniniz varsa Action'dan online alabilirsiniz. Mağazada yoktu herhalde. Bayağı da büyük. Sıcaklık da güzel veriyor. Tam da böyle verandaya güzel oldu. Tam da şimdi bilmiyorum nasıl ayarlayacağım. Şimdi şunu da geri buraya koydum arkadaşlar ya, bakalım. Haydi şöyle. Bu arada arkadaşlar günlerden bugün cumartesi, ben işe gidiyorum bugün yine. Dün de çalıştım, bakalım bugün iş yerinde durumlar nasıl. Bayağı zor oluyor çünkü suları kullanamıyoruz biliyorsunuz. Bakalım göreceğiz artık, gidip görürüz bugün de. Alya da burayı toplamaya başladı. Burayı bir toplayalım işe gitmeden, değil mi annem? Pizollarını şimdi bütün Alya hepsini kutularına koydu. Onların hepsi orada yerdeydi. Onları düzledik. Şimdi geri kalan kısmı şöyle şurayı toplayacağız şöyle. Alyoş'um şöyle bir göstersene Barbie üstünü bebeğim. Bugün Alya'nı böyle Barbie üstünü giyindirdik. Barbie tacını da taktı. Evet. Çok güzel oldun anne.
Ama bu çok küçük geliyor.
Küçük değil, onun modeli öyle annem.
Ya in artık.
<laughs> Prensesim, kızımın saçları da böyle oldu.
Böyle.
İlk kez bir saç kesimi yaptık Alyoş'uma.
Evet.
Şuradaydı. Azıcık kestirdik değil mi annem uçlarını? İşe gitmeden arkadaşlar bir Blokker'a uğradım da şu bardaklar mesela ucuzlamış 1 euroya. Şöyle bakıyordum ne var ne yok. Kaşıklar. Az dedim buralarda bir dolanayım. Bir de şuradaki saatleri gördüm. Onlar ucuzlamış 15-20 euro. Şöyle. Blokker'da az bir şeye bakmaya geldiydim, bulamadım arkadaşlar. Dedim neyse. Artık şöyle bir dolanıp çıkacağım buradan. Bir de şurada ucuzluk var. Bir de oraya bakayım, ondan sonra da çıkayım. Bakalım burada ne var. Bunlar da hoş. 5 liraymış. Güzel. Ne koyabiliriz bunun içine? Şu da çok tatlı. <laughs> Yazları 5 lira. Neyse arkadaşlar, yok istediğim bir şey burada. Çıkıyorum geri. Kruidvat'ta gelmiş arkadaşlar. Bakın şu vazolar. Bir ara geldiydi, şu bardaklardan aldıydım. Şaka mı? Çok güzel arkadaşlar. Alsam mı diye bir düşündüm şu an. Almayacağım galiba ama şu bardaklar da çok. Aynen bardak değilmiş, mum. <laughs> Çok tatlı. Almıyorum. Şu an kendimi tutuyorum ve almıyorum ve hemen buradan gidiyorum. Evet. Sonra yeni mutfağım olduğumda bir düşünürüm. Ne alayım ne almayayım diye. Bir de Wibra'ya uğradım arkadaşlar. Wibra'nın neler var, çok güzel. Bakın bu temizlik malzemeleri, şu pembeleri var ya. Şundan aldım bir tane. Şunlar neymiş? Meerdingen doekjes. Şundan aldım. Ay bunları görünce de hepsini alasım geliyor. <laughs> Bir de şöyle iki tane şu şeyden alacağım. Alyan oyuncaklarını koymak için odada. Şimdi şeye koyuyorum. Normal böyle poşetin içinde duruyor. Şunun içine koyacağım. Şunları aldım şöylece.
Bakayım başka neler var. Bayağı Wibra'da da güzel şeyler var. Şunlar hala tabii ki çok güzel. Çok da aslında şimdi almak istemiyorum bir şeyler. Mutfağım gelince alacağım da. İşte böyle bakınca da insan her şeyi alası geliyor. Wibra'da da çok güzel şeyler geldi. Şunlar da hoş. Ay evet. Aa, bunu arıyordum. Bundan iki tane alacağım. Bir tane de Fatma teyzem istedi. Bunlar her zaman bulunmaz. Bu şey arkadaşlar, bakın burada Apeldoorn'da Wibra'da var. Almak isterseniz gelin alın mutfakta. Şey hani o ocağın üstüne fırın şey hani yemek pişiriyorsun ya, onun üstüne böyle bir scherm var. 6 euro. İyi olur mutfakta. Eve çıktım arkadaşlar. Güzel şeyler aldım Wibra'dan şimdi. Böyle pembişli pembişli. Onları da artık bir sonraki videomda size göstereyim. Şimdi işe gidiyorum. 10 dakikam kaldı, yetişmem lazım. Görüşürüz arkadaşlar. Videomu kapatıyorum. Videomu beğenin arkadaşlar. Yorum yapın. Bir de abone olursanız çok sevinirim arkadaşlar. Görüşmek üzere inşallah.